Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere Zeiron Sistem İnceleme artı Oyun Testi ile karşınızdayım.
Bir şey yiyeceğim ki yeter.
Arkadaşlar şimdi sistemimizde kısaca bahsedeceğiz. Bahsetmeden önce dostlarım, e, kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, yorum açarak bana destek olabilirsiniz. Şu aşağıdan abone ol butonu çökertip şu onun yanındaki bir zile basmayı unutmayın arkadaşlar. E, çünkü gelen çoğunlukla izleyicimiz abone olmuyor. Sizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Dostlarım şimdi geçelim videomuza. Şöyle bahsedelim. Sistemimizde arkadaşlar e, üçüncü nesil bir işlemcimiz var. Intel Core i beş, e, iki nokta altmış yedi gigahertz'e kadar e, ulaşan bir hızımız mevcut. Zaten siz ekranda görüyorsunuz özelliklerini. Ayrıca arkadaşlar kartımız D D R üç, parçalarımız D D R üç parçalar. E, ya giriş seviyesi bir sistem işte. E, oyun testinde göreceksiniz zaten Valorant, G T A beş gibi, e, oyun testlerimiz olacak arkadaşlar. Ayrıca dostlarım baktığımız zaman sekiz gigabaytlık bir RAM'imiz mevcut. Ondan sonra ardından A M D Ryzen R yedi iki yüz serisi bir ekran kartımız var. Hatta bunun incelemesini kanalda çekmiştik. dört gigabayt yüz yirmi sekiz bitlik bir arkadaşlar sistemimiz mevcut. Ekran kartı var sistemimizde. Ardından dostlarım şöyle baktığımız zaman yüz yirmi sekiz gigabaytlık S S D'miz var. beş yüz gigabaytlık hard diskimiz var ve ayrıca de power supply mevcut. iki yüz elli wattlık bir power supply'imiz mevcut sistemimizde arkadaşlar. Kutu açılımı yapmayacağım. Kutu açılımına gerek yok çünkü çıkarttık parçaları. Kutunun içinden çıkan malzemeleri göstereceğim arkadaşlar. E, monitörümüz mevcut. Monitörümüzün markası, e, tuhaf bir markaydı. E, onu oyun incelemesinde bakarız birlikte arkadaşlar. yetmiş beş hertzlik bir monitör, monitörümüz var. Ayrıca arkadaşlar klavye, mouse ve kulaklık da set olarak ya da hediye olarak geliyor. Bunlar da onları da söyleyeyim. Yani toplam bilgisayar toplaması monitör, klavye, mouse, e, ve bilgisayarın kasasının kendisi işte hepsi birlikte toplama bir şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi oyun testi yapacağız sizlerle birlikte. Ben size animasyon görseller verdim zaten. Ee, klavyemizde R G B ama öyle has bir R G B değil. Yani normal alt, alt tarafına led döşemişler. Yani öyle geçici çok abartılacak kadar da bu ışığı yok. Ayrıca mouse'umuzda, e, böyle Piranha'nın olan şeylerine benzeyen mouse türleri arkadaşlar. Bildiğimiz mouse türleri.
Kulaklığımız R G B arkadaşlar. Rengi yanıp sönüyor arkadaşlar. Ses kalitesi de iyi, mikrofon kalitesi de iyi. Onu da söylemiş olayım. Kasanın içini zaten anlattık. Videolarını gördünüz. Şimdi arkadaşlar oyun incelemesine geçeceğiz. Ee, tekrardan söylüyorum, yapamadığınız bir şey olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sormak istediğiniz ne varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Veya açıklama kısmına koymuş olduğum Discord linkleri mevcut. Oradan sorularınızı da sorabilirsiniz. Şimdi oyun testimize geçelim.
Evet dostlarım, hoş geldiniz. Şimdi e, Ascent haritasında işte Valorant'ta F P S testimizi yapmamız için girdik. Ölüm kalım savaşındayız. Arkadaşlar buradaki limitlerimizi görüyorsunuz. F P S limitini, e, sınırını kapattık. Kendisi böyle değişiyor. Şimdi şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar e, ekran kartı sıcaklığımız altmış derece, otuz sekiz yüzde kullanımı var ve yedi yüz seksen megahertz'e kadar, e, kullanımı artmış konumda görüyorsunuz. İşlemciden şu an besleniyor oyun. Görüyorsunuz yüzde doksan sekiz, doksan bir, doksan altı yüzler arasında gidip ilerliyor, işte doksan arasında ilerliyor arkadaşlar kullanımı. Ayrıca e, bin yedi yüz, bin beş yüz, iki bin yüz aralarında da işte bin beş yüz ile iki bin arasında kullanım megahertz'i var. Ayrıca RAM'e geldiğimiz zaman arkadaşlar sekiz gigabayt RAM'den beş bin altı yüzünü kullanıyor. Öyle görüyorsunuz. Şu anki F P S limitimiz de doksanlarda ilerliyor. Biz burada F P S, e, limitini a-, şey aç, açtık arkadaşlar. Sınırlı F P S'i koymadık. altmış F P S'e bundan sonra koyacağız zaten, göreceksiniz. Grafik ayarlarımıza bir gelelim. Şimdi grafik ayarlarımıza geldikten sonra arkadaşlar şuradan görüntü ayarlarına geldikten sonra şu an görüyorsunuz arkadaşlar ayarlamalarımız bu şekilde. Yani şu an, e, şurada gördüğünüz F-, F P S her zaman kısıtlamayı tut. Onu kapattık arkadaşlar. Şimdi buradan grafik kalitesine gelelim. Ayrıyeten arkadaşlar düşük modlarda oynuyoruz. Şu an kamerayı ben tripod'dan çıkardığım için siz şu an hareketli görüyorsunuz, kusura bakmayın. Bu şekilde ayarlamalarımız. F P S'i kısıtlayıp şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Şuradan F P S'i kısıtlayalım, aynen öyle. Şimdi F P S'i sabit altmışa çektik arkadaşlar. Şimdi bir de siz burada görün zaten nasıl bir şey olduğunu da. Ee, buradan kendiniz ayırt edin. Zaten video girişinde de konuştuk arkadaşlar. Tekrardan, e, görürsünüz. Siz zaten hızla, hızla ekleyeceğim ben buraya F P S limitler arasında gidip gelmelerin. Bu şekilde arkadaşlar, e, Valorant'taki aldığımız değerler, yani giriş seviyesi sistemi arkadaşlar almak için. Yani oynat, Valorant oynayabilirsiniz, G T A beş oynayabilirsiniz, LoL oynayabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek bütün oyunları oynayabilirsiniz. Tabii ki ağır oyunlar olmadığı sürece. Şöyle vuruşlarımızı yapalım. Bundan sonra G T A beşe gireceğiz arkadaşlar. Zaten şu an görüyorsunuz buradaki değerlerimizi. Şurayı takip etseniz bile yeterli bizim için olan, e, limitlerimiz önemli arkadaşlar. Şuradan tekrardan takip edin. Bundan sonra G T A beş testimize girelim. Aga sen orada ne yapıyorsun? Hah. Çok iyi işte böyle. Şimdi arkadaşlar isterseniz, isterseniz G T A beş testimize geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi G T A beşte benchmark testine girmek üzere kaydımı başlattım. Arkadaşlar G T A beşteki direkt benchmark testini yaptığımızda, yaptığımız zaman zaten F P S limitlerini göreceksiniz, e, videoda. Hiç yani girip oynamadım ben kendim. Direkt benchmark testinden girelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benchmark testi videosunu da çekmiştim. Buradan gördüğünüz üzere tab'a bastığım zaman benchmark'a gireceğiz arkadaşlar. Tab tuşuna basıyorum. Gelen uyarıdan Enter'a basıyorum arkadaşlar. Benchmark testini aldı. Evet arkadaşlar, ilk açılış kısmında gördüğünüz üzere F P S'imiz bu şekilde ilerliyor dostlarım. Videoda inceleyerek, bakarak, e, sistem özelliklerinin hangisi hoşunuza gidiyorsa bakarak alabilirsiniz. Yani G T A beşteki testi de bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. kırk, kırk beş, kırk yedi, otuz sekiz, otuz yedi. Yani yansımaları ve bütün grafik ayarlarını kapatmamıza rağmen arkadaşlar. Evet, yağmurlu havadaki verdiği F P S değeri bu şekilde arkadaşlar. Yani G T A beşteki alabileceğimiz F P S değerlerimiz bu şekilde kırk, elli, otuz sekiz F P S değerleri arasında gidip geliyor dostlarım.
Evet dostlarım, videomuzun sonuna geldik. Ee, işte alınır mı alınmaz mı bu size kalmış bir şey. Artık videodaki tekrarlar izleyerek, e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Giriş seviyesi bir sistem alıp almak isterseniz de alabilirsiniz dostlarım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak videolarımı beğenerek açarak bana destek olabilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa yorum kısmına belirtebilirsiniz veya açıklama kısmına koymuş olduğum Discord linkleri mevcut. Bana orada sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.